İleri Motor'dan herkese selamlar değerli arkadaşlar. Şu anda İleri Motor'dayız. Elektrikli bir motorumuz var. Motorumuz VOGE marka elektrikli bir motor. Aslında bu elektrikli motor Çinli bir marka ama kalitesine baktığımız zaman aşağı yukarı Japon kalitesini yakalamış gibi. Şu plastik kısmı falan biraz daha kaliteli olsa ki gerçi fena değil. Hani kalite olarak güzel. Şu gidondaki düğmeler falan bunlar gerçekten Japon kalitesini yakalamış diyebiliriz. VOGE markasını normalde Loncin diye Çin'deki bir firma üretiyor. Bu firma gerçekten büyük bir firma. Sadece motor üretmiyor. Avrupa'daki birçok marka aracın malzemelerini de üretiyor. Mercedes, Volkswagen, Volvo, Audi, onun haricinde şu an aklıma gelen Ford. Bunlara da parça üreten bir firma ve gerçekten de sağlam bir firma, köklü bir firma. Ürettiği malzemeler de gerçekten kaliteli. Bu arada arkadaşlar elektrikli motorumuzu incelemeye geçmeden önce kanalımıza eğer abone değilseniz, kanalımıza abone olursanız sevinirim. Birazdan Dinçer Karadayı arkadaşımız da gelecek. O da aynı araçla ilgili bir video çekecek. İkimizin kanalına da abone olursanız seviniriz. Eğer bu tarz videoları da seviyorsanız bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan da haberdar olabilirsiniz. Herkese iyi seyirler diliyorum. 6000 watt gücünde elektrikli bir motora sahip. Görmüş olduğunuz gibi motorumuz da burada. Aynı zamanda motorumuzda da su soğutması var arkadaşlar. Su soğutmalı bir motor. Az önce dediğimiz gibi 6000 watt gücünde bir motoru var. Hemen şöyle ortada da monoşok bir tane amortisörümüz var. Süspansiyon sistemi güzel gerçekten. Yani malzeme kalitesi gerçekten güzel. Şurada ayaklığımız var. Ayaklıkta da gördüğünüz gibi bir switch var. Motordan bahsediyorduk. 6000 watt gücünde ama anlık olarak 14 kW'lara kadar, yani 14.000 wattlara kadar da bu motor tekerleklere güç verebiliyor. Zincirli aktarıma sahip, gördüğünüz gibi zinciri dişlisi mevcut. Motorun lastikleri de yumuşak ve kaliteli arkadaşlar. CST diye bilinen lastik bunlar. Hani normalde kalitesiz diye biliniyor ama bence şu anki üzerindeki lastikler fena değil. Yumuşak gerçekten. Kauçuk gibi olmasa da yani kauçuğa yakın uzun bir süre sizi idare edecektir. Şu kısmında bataryası var. Bataryası 18.650 lityum pillerden oluşan bir batarya. 60 volt gücünde 70 amper kapasitesinde bir batarya var. Bu bataryayla da elektrikli motorumuz arkadaşlar, yani söylendiğine göre 120 kilometre menzili var ama tabii bunda hemen şuradan gösterelim. Sport ve Eco modu var. Bu tabii ki Eco modda yarım hızlarda ulaşacağımız bir hız. Normalde spor modu aldığımız zaman aşağı yukarı 50 ile 70 kilometre arası duruma göre yol yapacağını tahmin ediyorum. Ha, şehir içinde 50 kilometreler 70 kilometreler yeter mi derseniz, spor modda kullanırsanız da normal modda kullanırsanız da bunun menzili bence çok rahatlıkla yetecektir. Çünkü ben de motor kullanıyorum. Hemen şurada zaten Kawasaki motorum var. Ayrıca elektrikli araç da kullanıyorum. Bu menziller Genelde bize yetiyor ama tabii ki uzun yola giderseniz elektrikli motor sizin ihtiyacınızı görmeyecektir ama şehir içinde işe gidip gelmek isteyen arkadaşlar için bence bu motor gerçekten rahatlıkla alınabilecektir diyebiliyorum. Motorumuzun şarj süresine gelince de aşağı yukarı 4 saat gibi bir sürede şarj oluyor. Hazır az önce pillerden bahsetmiştik ama kilosunu da söyleyelim. Bunda 29 kiloluk pil var. Pil ağırlığı 29 kilo. Motorun ağırlığı da çok fazla değil arkadaşlar. Hafif bir motor. Az önce motoru buraya arkadaşlar beraber almıştık. Şu an şarjı dolu olmadığı için normalde şarja takılması lazım. Biz de zaten açık bıraktık şöyle. Gösterelim, göstergesi de bu şekilde. Teknik özelliklerine biraz devam edelim. Ondan sonra gidonumuzu tekrar inceleriz. Motorumuzda ABS var. Gördüğünüz gibi hem disk hem de hidrolik frenlerimiz var. Yani frenleri falan gerçekten sağlam. Onu daha önceden test etmiştik. Şurada şarj yeri var arkadaşlar. Hemen onu da gösterelim size. Evet, şarj yerimiz bu şekilde açılıyor. Şurada gördüğünüz gibi bir fiş soket girişimiz var. Bunun kablosu da arkadaşlar direkt 220'ye takıyorsunuz. Yani ayrıca bir şarj aleti yok. Şarj aleti bu motorun kendi içerisinde, koltuğun altında. Lastiklerimiz 17 inç. Motorumuzun boş ağırlığı da arkadaşlar teknik özelliklerinde 122 kilo yazıyor. Aşağı yukarı da öyle olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü gerçekten çok hafif. Bunun pil ömründen de bir bahsedelim. Bu normalde 3000 defa şarj edebiliyorsunuz. Yani 3000 döngülü pil ömrü var diyorlar ama bu kullanıma göre tabii ki değişir. Dikkatli kullanırsanız daha da artacaktır. Yani bunun bataryasını aşağı yukarı 10 sene temiz bir şekilde rahat kullanırsınız. Bence paket taşımacılığı yapan arkadaşlar hani sırtında çantayla eğer paket taşıyorlarsa onlar kullanabilirler. Sonuçta bunları ekonomik kullandığınız zaman, yani çok fazla seri kullanıp spor modda kullanmazsanız aşağı yukarı 80-100 kilometre bir menzili var. Şehir içinde de kesinlikle yetecektir size bu. Günümüzde maalesef ki benzinli motorlar gerçekten çok masraflı oluyorlar. Yani ben de bir motor kullanıcısı olarak bunu çok iyi biliyorum. Kışın 2 liralar civarı kilometrede yakıt yakıyor motorlar. Ama bu elektrikli olduğu için gerçekten çok ekonomik. Ali Usta ne haber ya? Ülkemizde VOGE markasının sadece elektrikli motoru yok. VOGE normalde uzun zamandır ülkemizde olan bir marka. Daha önceden ben bunu motor fuarında da görmüştüm. Ama çok fazla incelememiştim. Kalitesi de gerçekten o zaman da hoşuma gitmişti. Skuterları vardı. Ayrıca klasik motorları vardı. Şu an bildiğim kadarıyla Türkiye'de 125 cc, 300 cc, 350 cc, 500 cc gibi farklı hacimlerde motorları satılıyor. Cross motoru var, scooter motoru var. Ülkemizde satılanlardan bahsediyorum. Onun haricinde caddede kullanılacak tarz motorlar da mevcut arkadaşlar. Ve o motorlar da gerçekten kullanan bazı arkadaşlar da var. Çok nadir de olsa var. Onlar da genelde memnunlar. Öyle fazla kronik rahatsızlığı falan olduğunu çok fazla duymadım. Böyle bir motorla ilgileniyorsanız arkadaşlar kısacası ileri bir motoru arayarak irtibata geçebilirsiniz. Zaten kartını da hemen köşeye koyacağım. Oradan telefon numarasından arayabilirsiniz.
Çok yakında şunu da bir ekleyelim. Burada zaten görüyorsunuz içeride bir tane Yuki Ami var. Yuki Ami'nin haricinde yakında Regal Raptor yeni çıkan bir modeli var. Lityum bataryalı ve gerçekten de çok güzel bir araç. Birazcık fiyatı yüksek ama yakında o buraya da gelecek. Buradan da irtibata geçip onda da almak isteyenler, ilgilenenler arayabilirler. M1 arkadaşlar, Regal Raptor. Malzeme kalitesi falan o biçim arkadaşlar. Şasesi alüminyum şase. Bu yüzden biraz hafif motor. Zaten az önce demiştik. 120 kilo. Burada sinyallerimiz var. Normalde zaten şunlar da şu anda yanıyor bu lambalar. Kontağımız şu an açık. Arka tarafta kuyruk kısmına da böyle bir çamurluk koymuşlar. Gayet güzel durmuş. Ayaklıklarımız bu şekilde. Arkada ayaklık yok. Motor normalde bir kişilik geçen bir motor. Yani normalde iki kişi binmiyor buna. Değil mi Erdal Usta?
Evet.
Nasıl motor, güzel mi? Beğendin mi?
10 numara. Motor 10 numara.
Kullandın mı sen bunu?
Kullandım.
Nasıl?
Kullanalım. Güzel.
He?
100 kilometre yapıyor.
100 kilometre hıza çıkıyor.
Evet.
Evet, yani 100 120 kilometrede menzili var ama şu an kullanmayalım, kalsın. Hiç şey yapma, açalım. Şu motoru bir inceleyeyim. Sen de hatta bana yardım et. Hemen şu şeyi bir açalım. Arkadaşlar koltuğu da fena değil. Yok, koltuğu kalitesinden bahsediyorum, açmayacağım.
Kumandası ha.
Evet, yumuşak. Anahtarımız bu şekilde. Gördüğünüz gibi uzaktan kumandalı anahtarı var. Buradan kilitleyip açabiliyoruz. Anahtarımız cebindeyken şurada bir power butonu var arkadaşlar. Power butonuna basıyoruz. Biz daha önceden bastığımız için açık. Bastığımız zaman biraz basılı tutuyoruz, açıyor. Basılı tutuyoruz, kapatıyor. Şurada da bir bagaj açma düğmemiz var arkadaşlar. Buna bastığımız zaman bagajımız açılıyor bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Bagajımızda neler var? Buraya bir yarım kask koyabiliriz. Şarj kablosu var. Gördüğünüz gibi motoru kuyruğundan şarj ediyoruz. Az önce de göstermiştik. Yani buna şarj aleti falan kendi üzerinde. İki tane burada USB girişimiz var arkadaşlar. Sağlı sollu. Buradan telefonumuzu veya başka bir şey şarj edeceksek buraya koyup şarj edebiliyoruz. Normal bir motosikletin gidonu gibi gidonumuz var. Burada uzun kısa farlarımız var. Zaten hemen şurada belli oluyor bisikletin çatal kısmına baktığımız zaman uzun kısa yaptığımız oradan belli oluyor. Ön arka frenlerimiz hidrolik. Aynalarımız da bu şekilde. Yanlara doğru birazcık uzantılı. Şekli güzel yani. Ready ABS yazıyor burada. Yani kullanıma hazır vaziyette şu anda. Şu an sport modda diyor. Hemen şuradan Eco modu alalım. Evet, gördüğünüz gibi Eco'ya geçti. Tekrar şöyle yapalım. Sport Eco bu şekilde oluyor arkadaşlar. Burada hızımızı gösteriyor. Şarjın durumunu gösteriyor arkadaşlar şuradan da. Buradan saati gösteriyor. Şu an toplam kilometreye geliyor. 69 kilometredeymiş. Yani şu moda bastığımız zaman da mil olarak görüyoruz. 42 kilometrede. Şarjımız da %99 arkadaşlar. Sağ tarafta da gene burada motorumuzun stop düğmesi var. Burada dörtlüleri yaktığımız bir düğme var. Şöyle gösterelim. Dörtlüleri de yaktık. Eco modu, sport modu, kilitleme düğmesi var. Buradan da gaz arkadaşlar. Bastığımız zaman gaza gidiyor. Yani normal bir motosiklet şeklinde. Şu yanlarda da gördüğünüz gibi Kawasaki'nin R6N'lerde olduğu gibi buralarda da bir şekil vermişler. Güzel bir şekil. VOGE ER10.
Farımız da bu şekilde. Gündüz farlarımız var. Gerçekten güzel duruyor arkadaşlar. Evet. Motorumuz böyle. Biz kanalından gördüm geldim derlerse bir indirim yaparız diyorsun. Yardımcı oluruz diye. Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi motorumuz gayet şık, güzel. Üzerine bindiğiniz zaman da böyle kesinlikle bakın. Erdal'ın boyu 1.70, kaç senin boyun reis? 1.65 mi? 1.65'miş arkadaşlar. Bakın ayaklarının ucu yere değiyor. Yani motor normal motor, standart motorlarla aynı boyutlarda. Bastığınız zaman da gerçekten seri bir şekilde kalkış yapan bir motor. Yani böyle bir motor almayı düşünüyorsanız kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ederim. Herkese teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.